Dur.
Kardeşim bu herif ninja gibi ya. Hiçbir şey belli olmuyor ki.
Dur. Biraz geri alsana. Tamam, oynat. <laughs> Ulan Cezmi.
Kim?
Bu yürüyüş, bu hareketler, bacaklar Cezmi işte. Namı değer paytak Cezmi.
Paytak Cezmi mi?
Aynen.
Nereden tanıdın be kardeşim ya? Emin misin?
Aynen aynen. Hadi yürü. Gel gidelim bakalım şerefsize. Hey Allah'ım ya. Gerizekalı. Geliyor. Maske. Tamam lan tamam. Tamam lan. Lan. Lan sen Zehra'ma nasıl vurursun lan? Pardon kardeşim, bu lavuk eğilince kafa sana geldi tabii. Gel lan buraya.
Vallahi bilmiyorum. Tablonun nerede olduğunu falan bilmiyorum ben. Aa, şimdi hatırladım. Zehra Hanım'ı hatırladım. Anımsadım. Şey e, ben o vazo geldi onun kafasına böyle çarptı hafifçe. O düştü bayıldı kendisi. Ölmedi ama.
Kes lan kes. Vazo çarpışmış. Paytak. Seni var ya harbi gebertirim. Bana bak. Tabloyu aldın, nereye götürdün? Çabuk söyle.
Gerçekten tablo bilmiyorum. Ciddiyim bilmiyorum bu arada. Gerçekten bilmiyorum.
Ulan başlatma tablo.
Çok vurdum, çok.
Lan hep ben yiyorum, hep ben yiyorum ya. Tabloyu nereye, kime götürdün? Çabuk söyle paytak.
Ben cevap ver, cevap. Senin yüzünden ben dayak yiyorum burada lan. Cevap ver, cevap.
Tamam lan bir dur.
Bana bak.
Efendim?
Ortada hatun mevzusu var.
Hı.
Bak bu adam ne soruyorsa cevap ver. Yoksa bu herif seni öldürür.
Cevap vermezsem ne olur peki?
Yine öldürür.
Sen cevap vermem zaten öldürüyorsunuz ki niye satayım?
Ulan paytak! Bana bak!
Oh.
Paytak bana bak, cevap ver. Tabloyu nereye götürdün, kime verdin?
Tamam tamam cevap vereceğim. Tamam cevap veriyorum, gerçekten cevap vereceğim.
Söyle.
Ama bir şey diyeceğim. Benden duyduğunuzu söylemek yok ne olur. Çünkü öldürür, beni öldürür ya.
Tamam lan tamam. Sen adamın adını verirsen biz de senin adını kimseye söylemeyiz.
Tamam teşekkür ederim. Ee, Kenan Bey.
Hangi Kenan lan?
Kim?
Deli Kenan mı?
Aa evet. Siz nereden tanıyorsunuz Deli Kenan'ı? Ha?
Hey Allah'ım, her taşın altından bu çıkıyor lan.
Bu ne lan?
Şş, nereye götürdün tabloyu peki?
Ee,
Lan cevap, cevap, cevap. Nereye götürdün? Söyle.
Tamam.
Cevap, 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 cevap ver, cevap.
izin verilmiyor, izin verilmiyor. Kaba kuvvet.
Bir dur lan.
Aa, vallahi.
Ayar oldum ya, kafa yedim kardeşim ya.
Şey, e, tamam söylüyorum. Ee, şey, Ümraniye'deki ofisine götürdüm, teslim ettim, elimle ettim hem de.
Hangi ofis lan, hangi, neredeki ofis?
Ya oğlum bir dur, adam söyledi ya.
Dedim ben dedim ya.
Kaçırdım ben orayı, kusura bakma.
Ümraniye'deki ofisime.
Evet.
Tamam.
Oh.
Gözüme görünme, bir daha gebertirim seni.
Tamam olur.
Kaç para aldın lan delikanlı gibi?
Tamam delikanlı gibisiniz, hemen söyleyeyim. dört yüz bin lira.
Yuh! dört yüz bin lira mı aldın? Bir tabloyu çalmak için.
Evet. <laughs> Vallahi ben de inanamadım.
Bu nasıl para lan?
<laughs> Nakit para.
Bu işin piyasası mı böyle?
Değil de işte yükseltti adam. Anlamsızca yükseltti.
Allah Allah ya.
Sen...
Kardeşim çok iyiymiş ya piyasası.
Oğlum yürüsene lan. Allah Allah.
Bana bak Can Can, ben seni çok sevdim ha. İhtiyaç olursa ara beni.
Tamam tamam. Ben de size karşı boş değilim.
Ben de bu boş adam sevmem zaten, gel.
<laughs> Eyvallah. E, vallahi, vallahi dayağı yediğimle kaldım ha gerçekten yani. Neyse öldürmeyi unuttular. <laughs> Öldürmeyi unuttular. Şaşkın bunlar ya.